iki bin on birden beri oğlum H D P tarafından kaçırıldı.
üç Eylül iki bin on dokuz yılında farklı kentlerden Diyarbakır'a gelerek eski H D P İl Başkanlığı binası önünde oturma eylemi başlatan aileler, altı yıldır aralıksız çocuklarının teslim olması için çağrılarını yineliyor. altı yılda üç yüz seksen ailenin oturduğu oturma eyleminde elli altı aile evladına kavuşmuştu. Aileler evlat nöbetini sürdürürken Suriye'de Beşşar Esed rejiminin düşmesiyle bölgede bölücü terör örgütü P K K, Y P G'nin elinde olan çocukların durumu fırsata çevirip teslim olması çağrısında bulundu.
Oğlum gel, yeter artık, on dört yıldır senin peşini bırakmadım. Son fırsatınızdır. Kapı açıldı, her yer serbest oldu. Devlet güçlerimiz orada var. Gelin, tüm çocuklar gelin. Devlet güçlerine teslim olun.
yedi yıldır bayram oğlum için buradayım. Benim çağrım Suriye'de savaş bitti. Ee, inşallah Allah'ın izniyle bütün çocuklar kaçıp gelecek. Bütün çocuklara çağrımdır, oğluma da çağrımdır. Oğlum kaçıp gel, artık orada savaş bitti. Ee, kaçıp gelin. Ee, devlet güçlerimize teslim olun. Devletimiz güçlüdür, korkmayın. Hiçbir gün de ceza almayacaksınız. Ee, benim yani çağrım Suriye'deki bütün gençlerin kaçıp gelmesi.